Pahalılık var. Bugün Türkiye'de biber, domates nerelerde tarladan çıktı? Adana'da çıktı mı acaba?
Adana, Mersin, Antalya.
Tarladan çıkma.
Evet.
Heh. Oralarda pahalı değildir. Eğer oranın ahalisi çıkan o sebzesini, meyvesini orada yese pahalılık diye bir şey olmaz. Ama Elazığ'daki daha fide dikilmeden domatesin kendisini yemek istiyor. Nakliye biniyor. İşçilik biniyor. Petrol biniyor. Zart biniyor, zurt biniyor. Ondan sonra burada domates pahalı. Domatesi ta Adana'dan, Mersin'den nakliye ile getirirsen, bilmem zamansız bir iki ay evvelinden yemek istersen, bu domates pahalı olur. Niye buna kızıyorsun ki? Buna kızacak bir şey yok. Bizim bildiğimiz her meyve, her sebze kendi mıntıkasında oldu mu, kendi mıntıkasında yenilir. Buranın ahalisinin nasibidir o. Ucuz olur, çok ucuz olur. Ben bazen tablacıdan domates, fasulye alırken, ya kardeşim bu nasıl fiyattır diyorum. O zannediyor ki pahalı söylüyor. Halbuki ben diyorum ki yani bu kadar ucuza bu malı nasıl satıyorsun? Ve alırken mutlaka 5 kuruş fazla veriyordum. Çünkü bu çok ucuz ya. Sen şimdi bundan çoluk çocuk geçindireceksin. Buradan yerli mal çıktı mı öyle oluyor. Sen bunu ta Türkiye'de yoksa Rusya'dan getirirsen yersen. Pahalılık var ama 40 senedir devam eden bir harp var. Türkiye'de 40 senedir devlet bir harple meşgul. Harp, bildiğin harp. Ondan sonra Suriye Harbi 5 tane. Şimdi de Allah'ın izniyle, lütfu keremiyle Yunan bize tebelleş olacak inşallah. Bekliyoruz dört gözle. Adalar Harbi olacak yani. Biraz sabırlı ol ya, biraz kıtlık çek yani. Her sofrada domates olmasın, bir şey olmaz yani. Yani devletle birlik olalım, kuvvet olalım, destek olalım, devletimize sahip çıkalım yani. 40 senedir devam eden bir PKK harbi var. Karşımızda Amerika var, Almanya var, Fransa var, İngiltere var. Yani İsveç, Norveç, bunlar da gizli sıçanlarmış. Bunlar var. Habire besliyorlar. Sen yalnız buradaki 3 tane, 4 tane serseriyle harp etmiyorsun ki.
Evet. Kemalist dinsiz zihniyet ülkeyi haktan gelecek belaya sürüyor. Ne yapalım, nasıl edelim yani? Şimdi ben senin doğumunu sorsam sen benden de çocuksundur yani. Çünkü <laughs> ne benim burada dinleyenler ne de hoparlörden dinleyenlerden 80 yaşında adam yoktur. Ne yapak? Onu bana söyle. Onu bana söyle. Ben bir zaman kahrettim. Başımdan geçen şey. 63'te, 64'te. Kahrettim ama yani ne dünyaya sığıyorum, ne kainata sığıyorum. Patlayacağım yani. Patlamamdan dünya da patlayacak havasındayım böyle. O havadayken Sultan Hazretleri'ni ziyarete gittim. <laughs> Gayet hoş, rahat oturuyor yine. Kardeşim dedi. Biz bir tuzağın içerisinde doğmuşuz. Bizim gücümüz bu tuzağı bozmaya yetmez, yetmiyor. Onun için kendi enfüsi dairemizdeki ibadetlerimizle meşgul olalım. Başkasına takatımız yetmez. Her seferinde olduğu gibi o seferde Rabbim bizi o zatın mübarek sözleriyle büyük bir tehlikeden kurtardı. Hiç göze bir şey görünmüyor yani. Ne dünya ne ahiret. Öyle bir vaziyet sığmıyorum. O zaman da İslam'a çok ağır darbeler iniyordu. Ruhuma intikal ediyormuş demek. Daha 60 darbesi. 60 ihtilali. Onun için ne yapalım? Gücümüz neye yetiyorsa düzeltelim. Ama gücümüzün yetmediğini de kusurlu kabahatla aramayalım. 5816, 1952'de çıkmış. 52 Erdoğan'dan küçük, büyük mü oluyor? Büyük oluyor, 3 sene evvel. Daha o dünyaya gelmeden 3 sene evvel 5816 konulmuş. Allah Menderes'in ateşini bol ede. De ki nasıl edeceksin? Anayasa maddesi. Ceza kanununa ayrıca anayasaya sokmuşlar bunu. Kolay temizlenmez yani.